Şimdi biz Gülbahar'la bugün ilk dersteyiz ve Gülbahar'la geri denemesi yapacağız. Evet Gülbahar, geri vitese takıyoruz. Elini hafif soldan doğru tutup sağa dayayıp geri çekiyorsun. Debriyaja da tam bassın. Şimdi biz geri geri giderken 9-15 konumunda direksiyonunu tutarız. Sola vermemiz gerekiyorsa hafif sol, sağa vermemiz gerekiyorsa hafif sağ. Yani şu keskin kırmayı kesinlikle yapmamalıyız. Mümkün olduğunca düz tutuyoruz. Hafif hamlelerle sağa sola veriyoruz ve yarım debriyajla düz bir şekilde aynalarımızı bir sağa bir solu takip ederek geriye doğru devam ediyoruz. Şimdi freni bırakıyorsun. Evet. Yavaş yavaş debriyajı gevşet. Gevşet. Aracın hareket ettiği noktada, yani burada tutuyorsun bak. İyi tut debriyajı. Hızlanırsa hafif basıyorsun. Yavaşlarsa hafifçe gevşetiyorsun. Bir sağa bakıyorsun, bir sola bakıyorsun. Evet. Şimdi mesela burada hafif sola yaklaştı. Ne yapacağız? Hafifçe direksiyonumuzu sağa vereceğiz. Evet, sağa verdik. Tekrar araç sağa yaklaşana kadar devam ediyoruz. Araç sağa yaklaşıp iyi boyuta geldiği zaman yakınlığımız, hemen sağa verdiğimiz direksiyonu sola doğru düzeltiyoruz. Şimdi sola veriyoruz. Evet. Dur. Şimdi evet, düz bir şekilde geri gidiyoruz. Direksiyonu düz tutuyoruz. Araç hızlanırsa hafif debriyajı dibine kadar basıp yavaşlatıyoruz. Tekrar hafif gevşetiyoruz. Evet. Debriyajı gevşettin. Tekrar geri basabilirsin. Yavaşlasın, yavaşlasın. Evet. Şimdi hafif sağa yaklaştı. Ne yapacağız? Direksiyonumuzu hafif sola verip devam edeceğiz yine. Devam edelim. Ve sağ tarafı aynamızı takip edeceğiz ki sağdan uzaklaştığı zaman direksiyonumuzu hemen şöyle düzeltelim. Ki 9-15 konumunu aldık ki araç yavaş yavaş devam etsin. Evet, şimdi ne yaptık? Sola yaklaştı. Bu defa direksiyonumuzu hafifçe sağa verdik. Yaklaştıktan sonra düzelttik. 9-15 konumunda gitmeye devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş devam. Devam. Evet, hafif sola verdim. Güzel. Evet, güzel. Yavaş yavaş devam. Uzaklaşacaktır. Uzaklaştıktan sonra düzeltiyoruz. Evet, güzel uzaklaştı. Düzelttik. Devam ediyoruz. Devam. Biraz daha gitmeye payımız var. Evet, duralım şimdi. Geri gitmemiz bu kadar. Anladın mı mantığını? Anlamadıysan bir daha deneyebiliriz.
Evet hocam.
Tamam. Al bire şimdi tekrar. En başa kadar gidelim. Evet, ileriye doğru devam et. Evet, şimdi ne yaptım biliyor musun? Duralım. Frene basalım. Stop etti. Hemen durduk. Şimdi ne yaptım biliyor musun? 3'e attım vitesi.
3'e mi?
Evet, şimdi debriyaja tam basalım bakalım. Evet, bas debriyaja tam.
3'e neden yanlış atarsın? Bir yerine 3'e neden atılır biliyor musun? Biz şimdi vitesimiz neredeydi? Gerideydi değil mi? Şimdi geriden vitesi şöyle çaprazca çekersen yanlış geçebilir. Ama nasıl yapmamız gerekir? Geride bir tık avuç içiyle ileriye alıyoruz. Sonra hemen sola dayadık, ileri verdik. Sola dayarsak vitesi kendimize doğru çekip ileri verirsek kolay kolay yanlış geçmez. Ama boşta değil mi? Direkt çektik 3. Önce mutlaka şöyle sola dayayıp sonra ileri veriyoruz ki yanlış geçmesin. Evet, şimdi tekrar ileriye doğru devam edelim. Bunları yaşaya yaşaya tecrübe kazanacaksın. Evet, bir de düz devam edelim. İleriye gideceğiz. Tekrar bir daha geri denemesi yapacağız. Evet, yavaş yavaş devam ediyoruz. Çalıştıkça alışırsın. Evet, bu son turumuz olacak. Geri turu geri yapacağız. Sonra yavaş yavaş debriyaj tam duracağız. Yavaş debriyaj tam, yavaşça fren. Evet. Sonra yavaş yavaş trafiğe çıkacağız. Evet, şimdi geri vitese takıyoruz. Evet, şimdi bir sağa bir sola bakarak geriye doğru devam edeceğiz. Evet. Evet. Hareket ettiği noktada debriyajda ayağımızı sabitliyoruz. Çok fazla hızlanırsa ne yapacağız? Evet, geriye doğru devam. Hafif gevşeteceğiz. Yavaşlarsa, çok hızlanırsa hafifçe debriyajı basacağız. Evet. Düz bir şekilde sağımızı solumuzu kontrol ede ede devam ediyoruz. Evet, direksiyonu sabit tutarsan şöyle uzun sürede araç ne yapar? Geriye doğru düz bir şekilde gider. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Aferin sana. Güzel. Gayet iyi gidiyorsun. Evet, yavaş yavaş devam. Durman gerektiği hızlandı mı? Hemen debriyaja hafif dokun. Evet. Yeterli. Şimdi bu kadar. Sola doğru dönüp artık trafiğe doğru çıkacağız. Evet, bir al şimdi. Görmen gereken boş alanda birçok şeyi gördüm. Vites değişikliklerini, debriyaja frene tam bas. Bir al, boş alacaksın. Sola dayayıp ileri verdin. Güzel. Tam sol yapıyorsun. Sola sinyalini veriyorsun. Dur kalk çalıştık, vites değişikliği çalıştık, yokuş çalıştık, geri geri çalıştık ve şimdi parkura doğru, parkları yapmaya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Aynamızı kontrol ettik, araç yok. Yavaş yavaş devam Gülbahar. Gevşet, gevşet, araç dönsün. Araç yokken, müsaitken yolumuz. Dönüyoruz. Aracın burnu yola girdi. Aç direksiyonunu şimdi. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Evet, parkura gidiyoruz şimdi. Şimdi Gülbahar'la park deneyeceğiz. Arka lastiğimizi sarı çizgiye getirdik. L park yapıyoruz. Kapının bitimine de şeyi getirdik, dubayı getirdik. Şimdi tam sağ yaptık. Geriye doğru devam ediyoruz. Evet, geriye doğru giderken sağdan kaldırımı takip edeceğiz. Soldan dubaları takip edeceğiz. Evet, freni bırak, devam edelim.
Evet, gevşet. Gevşet debriyajını. Dur bir dakika. Evet, şimdi tekrar gevşet bakalım. Yavaş yavaş hareket edecek. Gevşetiyoruz. Güzelce yarımda tutuyoruz. Aracın hareket ettiği noktada. Sağımıza bakıyoruz. Devam. Evet, devam, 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 devam. Evet, tam dubaya değmiyor. Solumuza bakıyoruz. Dubaya değmiyor. Devam. Şimdi devam edeceğiz. Soldaki dubaların hepsine paralel olduğumuzda duracağız Gülbahar. Evet. Şimdi aynadan baktığımızda hepsine paralel. Durduk değil mi?
Evet.
1,5 tur direksiyonumuzu düzelteceğiz. Bu yarım tur. Bir tur daha dönecek. V noktası aşağıya doğru geldiğinde 1,5. Bu. Bak şu şekilde hesapla, izin ver bana. Tam sağdaydı. Airbag yazısından ya da V noktasından hesaplıyoruz. Bu yarım tur. Bir tur daha çevirip aşağıya getirdiğimizde 1,5 tur oluyor. 1,5 turda aracın lastikleri düz oluyor. Çünkü aracın direksiyonun tam sağdan tam sola gidişi 3 turdan oluşur. 1,5'da düz oluyor. Şimdi düzelttik, geriye doğru devam ediyoruz. Biraz daha kayalım geriye. Aynamız ikinci dubaya geldiğinde bu durduk. Şimdi bir alıyoruz tekrar. Çıkacağız. Parkımız oldu. L park bu. Evet, bir aldık. Sola dayadık. İleri verdik. Güzel. Şimdi şu aynamızı var ya, şu birinci dubanın böyle birinci dubayı aynanın arkasına aldığımızda duracağız. Evet, devam şimdi. Devam et. Hayır, hiç bozma. Öyle devam. Tam şu hafif sağlı da olabilir. Devam. En baştaki dubaya doğru gidiyoruz. Evet. Sağ sinyalini de vermelisin. Evet. Biraz daha. Çalıştır. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi az daha. Evet. Güzel. Gevşet lütfen. Evet. Şimdi tamam. Aldın mı aynanın arkasına?
Aldım.
Aldın. Debriyaj tam. Debriyaj tam. Gazdan çeker misin ayağını?
Ay pardon, evet hocam.
Sağ sinyalini verdim. Yavaşça freni bırak. Debriyajı gevşet. Araç çıkacak. Bir sağa bir sola bakarak devam edeceğiz. Evet. Gevşet debriyajını. Freni bıraktın. Debriyajı gevşet. Gevşet Gülbahar. Evet, gevşet. Oraya bakma artık. Önüne bakabilirsin. Evet. Sağlı sollu dubalara baktın. Güzel. Yavaşça çıkar çıkmaz duruyorsun Gülbahar. Duruyorsun. Direksiyonu düzeltiyorsun. Sola sinyalini verip devam ediyorsun. Düzelttin. Güzel. Sola sinyalini ver. Yola doğru devam. Şimdi paralel parka.